Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Sevda Hoca. Rizeli'nin yayınladığı örnek soruları çözeceğiz sizinle birlikte. İlk sorumuz hafıza kartı oyunu aynı fotoğrafın ikişer kartı basılı olduğu, aynı fotoğrafın basılı olduğu kartların ard arda bulunmaya çalışıldığı bir oyun türüdür. Deniz'in satın aldığı hafıza kartı oyunu içinde toplam on üç çift kart vardır. Burada şuna dikkat edin, on üç çift diyor. Yani aslında benim burada toplamda yirmi altı tane kartım var. Kartların tümünü kapalı halde şekildeki gibi dizmiştir. Oyuna başladıktan sonra yedi çift kartı eşleştirmiş. Eşleştirdiği kartları yanındaki kutuya atmıştır. yedi çift kartı eşleştirdiysen bu kutuda o zaman bir kere yedi çarpı ikiden on dört tane toplamda kart var. Devam ediyorum. Kapalı olan kartlardan üzerinde portakal fotoğrafı olan bir kartın hangisi olduğunu hatırlamıştır diyor. Sonrasında Deniz'in hatırladığı bu kartı açtıktan sonra açtığı ilk kartın portakal fotoğrafı bulunan diğer kart olma olasılığı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar on dört kart burada varsa o zaman burada ilk başta on iki tane kart kalıyor. on iki tane kartın da bir tanesini hatırladığı zaman geriye on bir tane kart kalıyor. E o zaman on bir tane kart kalıyorsa geriye kalanlardan bunu bulma ihtimali, bunu bulma olasılığı on birde bir kadar olacaktır. Eğlenceli ve güzel bir oyun. Bu da güzel bir soru. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen dairelerin içine aşağıdaki kurala göre A, B, C, D doğal sayıları yazılacaktır diyor. Her sayının iki farklı asal çarpanı vardır. Tekrar ediyorum. Her sayının iki farklı asal çarpanı vardır. İki farklı asal çarpanı, dikkat edelim. Birbirine değen değerler içinde yazan sayılar aralarında asaldır. Yani A ve B, A ve C, A ve C, evet, B ve D, C ve D hepsi kendi içlerinde asallar. Her dairedeki sayı birbirinden farklıdır diyor. Toplamın en az olmasını istiyorum bu sayı. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Mesela A sayısı için e, onun asal çarpanına iki dersem B'ninkine ne demek zorundasın? En küçük asal üç. Şimdi C'ye iki diyemem çünkü A ve A aralarında asal. C'ye üç dersem D'ye ne demek zorundasın? iki. O zaman şu an devam ediyorum. Geri kalan kısmı nasıl yerleştireceğim? iki, üç, sonraki asalım beş mesela. beşi kime dersen daha küçük olacak burada. Biraz önemli olan belki o olabilir. Mesela bu arada sayının toplamını da küçük yapmak istiyorum. Yani total sayıyı da küçük yapmak istiyorum. O zaman elimde kullanacağım kimler var? beş var, yedi var, on bir var, on üç var. Şimdi o zaman üç çarpanına daha küçük çarpan olması için buradakilerden daha küçük olanı vermelisin. Mesela üçün yanına beşi ve yedi koy-, koyabiliriz. beşi ve yedi koyarsam mesela bak biri yirmi bir oldu, biri on beş oldu. beş ve yediye kullandım. E, sonraki en küçük asalın on bir ve on üç. Bunları da sırayla yerleştirebilirsin. Buraya on bir, buraya on üç diyebilirim. Ya da buradaki on bir ve on üçün ya da beş ve yedinin yerlerini de değiştirebilirim. Çünkü neticede üç ile çarpıyorum. Fark eden bir şey olmayacaktır burada. Şimdi bak A sayım burada ne oldu? yirmi iki. B sayım ne oldu burada? yirmi beş. C sayım ne oldu? on beş. D sayım ne oldu? yirmi altı. Yan yana olanların birbiriyle asal olup olmaması bizim için önemliydi. Ki bu kurala uyduk. Bunların toplamını soruyor. Bu sayıları toplarsanız arkadaşlar yirmi, kırk, altmış, yetmiş, yetmiş beş, yetmiş sekiz, seksen, seksen dört. Bunları toplarsanız da seksen dört gelecektir zaten. Üçüncü sorumuz bize yine bilimsel gösterimin bir tanımını verdiği bir soru. Aslı elinde bulunan dört metre uzunluğundaki ipi eşit uzunlukta parçalara ayırmak istiyor. Aslı ipi iki eş parçaya, sonra her bir parçayı tekrar iki eş parçaya, sonra elindeki parça sayısı dört olduktan sonra bu işlemi üç kez daha tekrar ediyor diyor. Şimdi bakın buradaki uzunluğum dört. Sonra bunu iki eş parçaya ayırıyor. İkincisinin uzunluğu dört bölü ikiden ikidir o zaman, değil mi? Sonra iki parça oldu. Sonra her birini burada ayrı ayrı iki parçaya ayırıyor. Mesela bunu iki parçaya ayırdım. Buradakini iki parçaya ayırdım. Her bir parçanın ne uzunluğu ne oldu? bir oldu. Bana diyor ki dört tane olduktan sonra diyor bu işlemi diyor kaç kere daha? üç kere daha tekrarlıyor diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. ikinin karesi. ikinin birinci kuvveti. iki üzeri nedir? sıfır. Örüntüyü yakaladıysanız bir sonrakinde kuvvetin birer birer azaldığını görürsem bir sonraki iki üzeri eksi birdir. Sonra bir sonraki üç kere yapacak ya, iki üzeri eksi iki uzunluğundadır her bir parça. Bir sonrakinde de iki üzeri eksi üç kadardır. Bize bunun uzunluğunu soruyor. iki üzeri eksi üç nedir? bir bölü sekizdir. bir bölü sekiz nedir arkadaşlar? biri sekize bölersek sıfır virgül yirmi beştir. Ama sıfır virgül yüz yirmi beş e, bilimsel gösterim değil. Bilimsel gösterim olması için virgülün sağa gitmesi gerekiyor. Virgülü sağa götürürsek, şuradan kalemimizi değiştirelim. Virgülü sağa götürürsek bir virgül yirmi beş olur. Kuvvetinde ne olur? Sağa gittiği zaman bir azalır ve bir virgül yirmi beş çarpı on üzeri eksi bir olur. Burada kuralı yakalayabilmeniz gerçekten e, daha güzel olan. Yoksa çizerek de bunu yapabilirsiniz. Ama kuralı yakalarsanız daha temiz ve daha güzel geliyor.
Bir diğer sorumuz. Paketleme malzemeleri üreten bir firmada iki tür paketleme kağıdı üretilmiştir. Kağıtları parçalara ayırmayı kolaylaştırmak için şekildeki gibi belirli aralıklarla çizgiler çizilmektedir. Birinci tür kağıtta sekiz çarpı on üzeri eksi iki metrede bir çizgi, ikinci kağıtta da iki çarpı on üzeri eksi bir metrede bir çizgi çizilmiştir diyor. Sonra bize bir ruloda iki yüz metre kağıt bulunduğuna göre iki tür rulodan da birer tane alan bir müşteri çizgili kısımlardan keserek kaç parça paketleme kağıdı elde edilebilir? Bu şu, şu demek arkadaşlar, yani toplam içerisinde bana verilenden kaç tane olduğunu bulmak istiyorsan sen burada bölme işlemi yaparsın. Mesela ilki için iki yüz, iki yüzü sekiz çarpı on üzeri eksi ikiye bölersin. Eksi iki yukarı artı iki olarak gider ve yukarıda yazan sayı yirmi bin olur. yirmi bini sekize bölersek iki bin beş yüz tane kesikli kağıdın olur. Aynı işlemi ikincisi için de yapacağım. Senin burada toplamda iki yüz tane var. Ne yapacaksın? iki çarpı on üzeri eksi bire böleceksin. Burada da on üzeri eksi bir yukarı artı bir olarak gidecek ve senin sayı iki bin olacak. iki bini ikiye bölersen sayın ne oldu? bin oldu. E iki bin beş yüz burada vardı. bin tane de burada böldüm. O zaman benim toplamda üç bin beş yüz kadar da kesikli kağıdım olacaktır demektir bu. Güzel bir soru. İllerin yayınladığı sorular arkadaşlar gerçekten bu arada çok güzel. Beşinci sorumuz. Farklı tonajdaki kamyonların çalışma periyotlarını vermiş bize. Taşıma kapasiteleri, doldurma süreleri, gidiş geliş sürelerini hepsini vermiş. Sonrasında Rize ilinde yapılan bir dolgu sırasında çalışan iki farklı tonajlı kamyonun çalışma periyotları tablodaki gibidir. Bu iki kamyonun boş olacak olarak işe aynı anda başlayıp hiç ara vermeden düzenli periyotlarla bu işi aynı anda bitirdiği bilindiğine göre taşıdıkları toplam hafriyat en az kaç tondur demiş. Ee, sarı kamyon için bakıyorum arkadaşlar. Bak doldurma süren otuz, gidiş geliş elli dakikaysa toplamda sen seksen dakikada bir e, bunu tekrarlıyorsun demektir. E, beyaz renkliye bakarsan ise yirmi beş dakikada doldurup kırk beş dakikada gidiyorsan sen yetmiş dakikada bir bunu tekrarlıyorsun demektir. Bu ikisinin aynı anda bir yere gelmesi demek bunların ekokları kadardır. seksen ve yetmişin ekoku da arkadaşlar sekiz ve yedi aralarında asal, aralarında asal olduğu için elli altı oradan gelir. Yanlarında bir sıfır olduğu için de beş yüz altmış olur mesela. Şimdi bakalım beş yüz altmışta bunlar ne kadarlık taşıyorlar? İlk sarı kamyon için bak beş yüz altmışlıksın.
seksen dakikada bir tekrarlıyorsun. Senin için kaç sefer demek bu? yedi sefer demek. Her seferinde kaç ton taşıyorsun? on beş ton taşıyorsun. O zaman sen toplamda yüz beş ton taşırsın. İkincisine geldim. beş yüz altmış dakika için sen yetmiş dakikada bir sefer yapıyorsun. beş yüz altmışı yediye bölersek sekiz sefer demek. Her seferinde on ton taşırsan sen toplamda seksen ton taşırsın. yüz beş ton burada, seksen ton burada olursa siz toplamda yüz seksen beş tonluk bir taşıma yaparsınız. Çok güzel bir soru. Çünkü burada sadece doldurma süresine odaklanabilirsin. Gidiş geliş, gidiş geliş süresine odaklanabilirsin. Ama aslında total olan tüm zamana odaklanman gerekir. Güzel ve basit bir soruydu. Altıncı sorumuz matematiğimizin önde gelen isimleri. Ee, hangisi doğrudur? Faruk karekök içindeki sayıya tam kalan olan bir birini seçmiş diyor. Sayılara bakarsanız otuz bir, yetmiş sekiz, yüz yirmi yedi, yüz kırk ve iki yüz seksen dokuz. Bunlardan sadece iki yüz seksen dokuzun on yedinin karesi olduğunu hatırlarsan Faruk'un aslında Fibonacci'yi seçtiğini bilmen gerekir. Güven kartlardan sekiz ve dokuz arasında olan bir sayıyı seçmiştir diyor. sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir. O zaman şöyle düşüneceksin. altmış dört ve seksen bir arasında olmalı bu sayı ki o sayı yetmiş sekizdir. Seçtiği kişi de Pisagor'dur. Aynen. Zaten A ve D'yi elemiştik. İkincisi Pisagor. Hatta bence A ve D'yi eleyince B ve C'de kalanlar Pisagor ya, Güven kesin Pisagor'dur diye de bilirsin. Yusuf kartlardan on bire en yakın. on bir dediğim nedir arkadaşlar? yüz yirmi birdir. yüz yirmi bire en yakın olan kim var? Harezmi var yüz yirmi yedi ile. O zaman bunu direkt B seçeneği diyebilirsin. Güzel ve eğlenceli bir soru aslında. Hem matematikle, matematik yazarlarıyla ilgili hem de eşleştirme, yani sen kare biliyor musun, kök biliyor musun? Mantıklı güzel bir soru. Aslı bize çevre formülü vermiş. Aslı ve Ayşe'nin ipleri kıvırarak karesel bölgeler elde etmiştir. Aslı ve Ayşe elindeki ipleri birleştirerek birlikte kıvırarak yarıçapı on olan bir çember ve en büyük alanlı bir kare elde etmiştir. Elde edilen karenin alanı en fazla ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar alan kırk dokuz ise kenarı yedidir. Alan yirmi beş ise kenarı beştir. Alan on altı ise kenar dörttür. Şimdi ben böyle yazıyorum ya, bu yediden kaç tane var? dört tane. beşten dört tane. dörtten dört tane. Yani burada yirmi sekiz, yirmi beş ve on altılık bir çevre var. Bunları toplarsam buradan gelecek çevre, yani ipin uzunluğu altmış dört santim kadardır. Diğer tarafa gidelim. yüz yirmi bir sen kenar uzunluğun on bir, yüz doksan altı isen kenar uzunluğun on dörttür. on birden kaç tane var? dört. on dörtten kaç tane var? dört. Yani buradan kırk dört ve on dört çarpı dörtten elli altılık bir çevre gelecektir. elli altı ve kırk dört toplarsak buradan yüzlük bir ip uzunluğu gelecektir. Burada şuna dikkat edelim. altmış dört buraya kullandım, yüz buraya kullandıysam benim toplam ipim aslında yüz altmış dört. Bana diyor ki yarıçapı on olan bir e, çember oluşturuyor diyor. Şimdi çember için ne kadar ip kullandım? Formülün iki pi r. iki çarpı üç çarpı yarıçap ondu. Yani ben toplam altmış kadarlık bir ip kullandım. Tamam. O zaman bu şu demek. yüz altmış dört kadarlık bir ipin altmış dört kadarlığını kullandım. Şimdi geriye ne kadar kalıyor? yüz dört kadarlığı kalıyor. Sonrasında da bu yüz dört senin geriye kalan, bu arada alan dedim yanlış oldu. yüz dört senin geriye kalan ipinin uzunluğu. Uzunluk diyorsam da buradaki oluşturacağın karenin çevresi. Çevre diyorsan da bunun bir kenar uzunluğuna geçmek zorundasın. O yüzden dörde bölersin. dörde bölersen bir kenar uzunluğunu yirmi altı bulursun. E, kenarı yirmi altı ise alanı da bunun karesidir. yirmi altının karesi de altı yüz yetmiş altıdır arkadaşlar. Bu yine güzel ve birden çok şey düşünmeniz gerektiren bir soru. Matematik soruları burada bitti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.